Mesela mumu da alabilirsin sanırım elinde. Şey, karanlık yerlere girmek için ışık olarak kullanabilirsin.
Çakmak kutula bas. Au, ew. Çakmak kutusu. Tamam. Unumuz da var. Okay. Kapıyı kapat. Şu an kimseyle muhatap olamam. Teşekkür ediyorum. Biraz kafamı dinleyeceğim burada. Şurada bir şömine falan olsa beğenirdik. Bunlar yıkanmamış. Hoşuma gitmedi. Şurada bir sandalyemiz var. Fırlat gitsin. Önümden çekil. Şu perdeleri açabiliyoruz mu? Etkileşim yok. Sevmedim.
Hı hı.
Şuraya bir pencere koysaydınız mesela şurada bir şey olurdu biraz.
Değil mi? Bir hava, bir ışık, bir şey girsin.
Evet, bir ışık girerdi biraz. Şöyle bir havalandırma falan.
Ama sanki fırtına var gibi dışarıda ya.
Evet. Yani şurayı camdan yapsalardı mesela böyle yağmur yağarken falan güzel olurdu.
Bir
Şunu yine fırlat.
R'ye bassana bir. R'ye. Onu al.
Mumu alamıyoruz.
Onu birlikte alamıyor musun? Hı.
Neyi? Mumu mu?
Mumu alamıyorsun değil mi? Seçenek yok.
No. No. Bunu sağa sola fırlat.
<chuckles> Bu arada lazım olabilir o.
Çek.
Çünkü o oynayan adam sürekli elinde bir şeyle koşuyordu. <chuckles> Niye bilmiyorum.
Aa, bunu kafasına vurabiliriz yaratık çıkar. Alayım. Bakalım.
Ama görüşünü engelliyor. Çok büyük obje ya. A, bak mum. Masada mum var. Belki onu alabiliyorsundur.
Demek masada mum.
Tabii yakıp. Aynen bak bunu alabiliyorsun.
Oo.
Yok alamıyorsun. Sadece yakabiliyorsun.
Beğenip yok, sadece ışık.
Çok güzel.
Şunu bana ver.
<chuckles>
Çek. Dur bir dakika, başka bir şey, küçük bir şey alabilir. Aa. Eğer yaratık çıkarsa ona bu çiçeği sunacağım. Ve aramızda
Yani sevedebilir, sevmeyedebilir bilemeyiz. Yaratık da olsa sonuçta insan insan.
bilmiyorum, ister yesin, ister yemeğini yapsın, ister camının önüne koysun. Bilemiyorum yani. Ama aramızda bir arkadaşlık bağı falan konuşamıyorum. <laughs> Kurmamız lazım. Evet.
Bence yaratıkla çok haşır neşir olma.
Sen kimsin, sana çiçek?
Uh-oh.
Anne. Anne. Anneciğim.
<chuckles>
Annemi gördüm.
Koşma var bu arada sanırım ya. Sen şu an yürüyorsun. Yoksa basınca koşuyor mu? Öyle bir şey vardı.
Şey koşmuyor. Bence bu şu an öğretme şeyinde.
Bırak onu elinden.
Dur bakayım.
Şimdi dene. Kontrollere baksana bir.
Çok
Ben tam bilmiyorum oyunu maalesef. Yani şey kontrollerini bilmiyorum.
çok bak çok çok az hızlandırıyor bak şöyle.
Aya
Biliyorsun ona basınca çok az hızlanıyor. Hafif gayretleniyor.
Bence ayarlara bak. Belki de adam koşamıyordur şu an henüz.
Ben bilmiyorum. Çiçeğim ters duruyor şu an.
Bir baksana kontrollere ayarlardan.
Memnun değilim durum.
Bak şu böyle bir başımı döndürüyor.
Ayarlardan ayarlardan kontrollere baksan daha mı kolay sanki?
Şu zıplıyor. Ben anlamam. Ben böyle bakarım. Ben işimi böyle hallediyorum.
Ya Allah için.
Allah için falan filan. Ha şu otur kalk. Tuşlar aynı. Anlıyor musun? Koşma hızı falan filan.
Bazen 2 defa basman lazım hareket öyle kalkıyor bazen.
Bana oradan çok konuşma.
<chuckles> Yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Çiçeğim var zaten. Çiçeğim yeter bana.
Şu açık kapılardan git de sen.
Bütün işi çiçekle halledeceğim. Sus, bana cevap verme.
Bir şey var mı burada?
Yıkılmış burası. Şu mumları yak. Yee! Ya! Çiçeğimi kırdık. Çakmak kutusu kalmadı mı?
Çakmağın yok.
He, o bir kerelik miydi? Fakirlik ya.
Hayır. Aldığın her çakmağı aynen doğru pardon. 2 kere, 1 kere kullanabiliyorsun.
Ama saçma. Hacı su zırhı verir misin? Birazdan bana lazım olacak. Bana zırhını ver. O. Kafasını kopardım. Giyebiliyoruz mu? Giyemiyoruz. Şimdi kafanı kopardım diye bana bir şeylik yapmazsın değil mi? Senin kafanı kopardım. Agresifim ben. Sinirliyim. Karşıma çıkma vallahi sen de döverim. Anneciğim. Benim şu ses biraz şey ya. Sesi çok az arttıracağım. Bir tık artsın hadi. Hadi çok şey yapamam oyuna. Şunları alamıyoruz mu? Neyse. Önemi yok, önemi. İyi günler dilerim herkese. Açılmasana kardeşim. Ben hayatımın geri kalanını burada sürdürmeyi düşünüyorum. Ne düşünüyorsun? İyi böyle. Şu yerdeki şeyi niye alamıyorum? Bunu da burada. Neyse aç. Aç aç aç. Sizden mi korkacağız?
Süpürge var vallahi kafana vururum bunu. Hiçbir şey alınmıyor burada. Şu ne? Hiçbir halt yok. Kilitli ya. İlla beni buraya... Ha. Şuraya götürecek şu kapıdan. Biz de gireriz. Sizden mi korkacağız? Çık karşıma. Savaşçıyım ben. Aklınızı alırım. Alınan nesne çakmak kutusu, bir çakmak kutusu daha. Bir de şişe. Vallahi bunu kafasına atarım. Gel kanka. Şu. Çek. Kırarım ortalığı. Yokmuş bir şey. Sadece çakmak aldım burada.
Çakmak çakmak geldik.
Şimdi gördüm. Başka aramam gereken bir şeyler mi var? Açılmıyor bu kapı. Açın kapıları. Aa, alınmıyor. Bir şey alınmıyor. Aa, tam üzerine denk getirmek gerekiyormuş ya. Sonra şuradaki de alınmıyor. Açıl kanka. Onu biraz gıcık yapmışlar ya. Neyse. Toplayalım bari çakmak şeyleri. Şunu da alayım da. O zaman da şu kapıyı kırayım. Kırılmadı. Bunu mu istiyor acaba? Dur ben şuraya bakayım. Sıvı izlerini takip et ve kaynağını bul. Sıvı izleri. Aa, şu. Sıvı izleri bu odayı gösteriyor değil mi?
Evet. Sıvı izleri buraya gidiyor. Şuraya gidiyor ama şu kapıyı açamıyorum. Ah. Ah, şimdi açıldı. Ya ne uğraştırdınız kanka ya. Gereksiz oradaki mumlara da çakmak harcadım. Karanlıkta kalmam inşallah. Bir şey geliyor. Daha yeni hızlı koşma modu açıldı. Oo, başım dönüyor. Ne oluyor? Kendine gel.
<chuckles> Akıl sağlığını yitiriyor. Bazen oluyor böyle oyun gereği.
Deli değilim ben. Derin derin nefes al bak. Ondan geriye say. Derin burnundan nefes al, ağzından ver, ondan geriye say. Derin, sakin, sakin. Daha yeni ben hızlı koştum ya. O nasıl oldu? Sakin ol. Burada delirecek hiçbir şey yok. Bir başımız dönüyor. Bir başımız dönüyor. Sıvının kaynağına bunu fırlat. Sıvı bu tarafa gitmiş. Acaba yaratık altına yaparak mı gitmiş? Tuvalete yetişmeye çalışmış.
Bu ne?
Sıvının kaynağı. Eski arşivler. Hala yollardayız. Kitap mitap. Sakin, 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 delirme. İpucu. Sarsıcı olaylara şahit olmak akıl sağlığını düşürecektir. Bulmacaları tamamlayarak ve ilerleme kaydederek akıl sağlığını tekrar toparlayabilirsin. Sakin kanka. Korkma, korkma. Derin nefes al. Ondan geriye say. Ondan geri, ondan geri. O zaman ben buralarda şey yapmayayım ya. Sakin. Buralarda vakit öldürmeyeyim. Direkt bu şeye gideyim.
Karanlıkta kaldıkça akıl sağlığın düşecek.
Dikkatli olun. Karanlıkta olduğun sürece akıl sağlığınız düşecek.
He, ışık yakman lazım.
Ortamdaki ışık.
Tamam. Akıl sağlığın düşünce ışıklı durman lazım.
Ha. Var mı mum? Ya karanlıkta akıl sağlığını mı kaybeder insan?
Sakin sakin sakin. Mum lazım. Aa, şunu al, şunu al, şunu al. Al onu. Gaz lambası temiz. Yak bunu. F.
Eline alman lazım onu. Tamam.
Oo. Kitabısımız var.
Ama bunun yağı bitebiliyor mu acaba ya? Sanırım onun yağı bitiyor sanırım.
Büyük ihtimal. Şu tarafta gidiyor pembe. Aç kanka. Korkma, korkma.
Yanında Kur'an götürüyor ya. <chuckles>
Evet, bu kutsal kitap. Bunu kafasına atarız bir şey çıkarsa. Hiç korkma. Sakin sakin. Korkma. Derin nefes al. Ondan geriye say. Olmaz bir şey. Olmaz. Olmaz. Sen korkma. Ben yanındayım. Kendi akıl sağlığımı bıraktım. Bir de bunun akıl sağlığıyla uğraşıyorum ya. Al şu kitabı yerde. Alsana. Hah. Ne oldu? Yok yok, korkma korkma. Yanımıza alma. Ah. Ne bu? Cammam. Bir işimize yarayan bir şey yok. Oh. Bu pembe şey buraya gitmiş. O kolundan uğraşmadan önce.
19th of August, 1839.
Vay. Keşke sana...
Don't be afraid, Daniel.
Ne? Sakin oku.
I can't. God willing, the what?
Sakin oku, ben daha bir halde okumadım.
Allah.
Aç onu. O notlar. Çek. Nedir? Yağ. Gaz lambası açık kaldığı zaman yağ tükenir. Aa, o zaman yağ da bulacağız. Gaz lambasına daha fazla yağ eklemek için. Tap. O nesne yine. Ha. Şunu aç. Karanlık sevmiyor. Bizim kanka. Pembe bir tek buraya kadar mı gelmiş ya? O zaman ben şu kolu bir indiriyorum. Başımıza ne gelir bilmem.
Oo. Ne bunlar? Bas bas ez. Bas bas ez bunları. Böcük ortalığı böcük pislik götürmüş, millet hayaletle uğraşıyor. Şuranın temizliğiyle şeyle ne ilgilenmiyorsunuz ya?
<chuckles> Rahat bırak çocukları.
Basıp basıp ez bunlar ne böyle hastalık getirir vallahi pislik. Koşmak için hareket ederken shift. Ne?
Alexander, is it inside the castle?
In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not?
I don't believe I have.
Orada olduğunu hiç sanmıyorum.
Is it connected to the... What did you call it?
The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg.
Koşmak için ne dedi? Yürürken shift tuşuna bas dedi. Ben basıyorum ama olmuyor sanki. Ha şimdi oluyor. O bir şeyler anlatırken oluyormuş.
Hı.
Oo, biri buraya kusmuş.
A! Şeyle yakacağım bunun. Meşaleyle sanırım.
Gaz lambasının içinde yağ kalmadı. Gaz lambasının tekrar yapılması için yağ bulunmalı ve gaz lambasını kullanmalısın.
Meşaleyi alabiliyor musun yukarıdan? Baksana ona.
Layda no. Elimizi mi vurak? Sağlam ve esnek. Elle veya herhangi bir aletle yırtılamaz diyor. İyi, mıncık mıncık. İyi.
Oynama.
Vallahi. Slime. Çoğalmıyor değil mi? Vallahi. Neresi bu? Nasıl geçeceğiz yırtılamıyorsa? Alttan falan gidiliyor mu acaba?
Başka bir şey bulacaksın. Yok yok, demek ki buraya gitmeyeceksin şimdi.
Ben gider. Ben istediğim yere giderim. Tırman.
<chuckles>
Ya esnetir aradan geçerdik ya. Al şu taşı ne olur ne olmaz. Al kanka. Kafasını yararım vallahi yaklaşana. Şuralara bir gezinek bakalım. Çık karşıma. Kilitli. Bir anahtar. Bir de anahtar lazım. Taşımız nerede? Kör oldum. Taşla kafasını ez. Ben buradan geldim değil mi? Oh, taşımı düşürdüm.
Buradan. Buradan. Laboratuvar mı yazıyordu? Boş boş konuşmuş. Bir şey mi vardı orada? Yak şunu. Başımız ağrımasın. Sonra karanlıkta kalınca bilmem ne olur. Dönme dönme. Başın dönmesin. Sakin ol. Sakin ol. Al bunu da yak. Ha, bir tane çakmağım kaldı. Gereksiz yere burayı yaktık. Ne için yaktık?
What? What is this place?
Ne bu da ne? Burası neresi? Şimdiye kadar buna mı şaşırdı?
Dublaj yapıyor ya.
O kadar şey gördü, buna şaşırdı.
O oyun oynamıyor, yaşıyor. <chuckles> Ha.
Oo, içine girdim.
Kaçman gerekirken içine giriyor ya.
<laughs> Korku filmlerinde salak şey karakter olur ya böyle, hani mantıklı davranmaz böyle diye içine girer.
O kadar da olmasın ya.
Sakin. Al şunu bak, kafasına atarsın. Şunu kafama geçirsen deli diye bana dokunmaz. Şuradan gideceğiz mecbur. Ya bırak, karanlıkmış şimdi, bu kafayı yiyecek. Son çakmağı burada mı harcayayım? Yolda hiç çakmak. Oo, sakin sakin. Ya şov yapıyorlar, korkma sakın. Sen akıl sağlığını kaybetme. Bak üstünde dans edersin. Hoppa. Müzik aç. Korkma. Böyle şeylere gelmesin.
Niye o yerdeki?
Vallahi bilmiyorum. Her şeye bakıyorum.
Bu arada çekmeceleri falan açabiliyorsun sağa sola bakıp.
Aa, gazımsı lambamsım var.
Ne o? Ha, yağ, gaz lambası için.
Neyle gaz dolduruyorduk? İlla buraya mı girmemiz gerekiyordu?
Tamam ama hemen kullanma bence. Lazım olduğunda yaparsın.
Evet, X tuşuna basarak
Aa bak çok az doldurdu çünkü.
ilerleyin.
Ne kadar yağın kaldığını görebiliyorsun.
Bir titreştirmeyin. Bir titreştirmeyin. Ne oldu? Daha fazla olmalı.
There should be more cuprite.
Şunu al, şunu al, şunu al.
Let me see, let me see.
Ve bir parça kezzap.
And one part aqua fortis.
Ben akıl sağlığımı kaybediyorum. Benim ışık yakmam lazım. Sıkıntı orada. Bak kendime geldim. Var mı böyle çakmak falan buralarda? Karanlıkta durmamam lazım. Şu ne?
Not da var. Notu da alman lazım.
Kimya kabı.
Not var bak ya.
Ay yine mi bir şey okuyacağız ya? Suni bir yaşam enerjisi üretme üzerine 3. girişimim. İyi halt etti. Duraydın ya evinde otursaydın. Önceki... Tamam, karanlıkta çok durma. Çok kafayı... Ya şunlara, şu oyunlara gelme. Bak ne oldu? Aa, zıpla üstünde ne oldu?
Öyle olmuyor işte. Karakter senin gibi düşünmüyor.
Mal bu karakter. Şu not.
Alamıyor musun?
Çakmak gaz falan yok değil mi buralarda?
Yalnız bu kadar büyük bir evde kim yaşar, niye yaşar?
Salak. Adam zaten dengesiz belli. Dur şuraya bir tane daha büyü yaptırayım. Tamam, burayı tamamladık. Çık kanka. Çık. Gereksiz gerilim. Çık. Korkma. Akıl sağlığına muhayyet ol. Ne oldu? Bir şey hırlıyor burada.
Hiç hayra alamet değil.
Gel. Gel annem. Oo, kan var burada. Birini löpletmiş. Annem neredesin? Gel. Sen bana gel. Gel.